Selamünaleyküm canlar. Evet, şimdi Golden Online'ın 6. tanıtım videosuna başlıyoruz. Videoda bu sefer görev odaklı yap değil de size daha çok makroyu bilmeyenler sormuş, varmış daha doğrusu. Makroyu bilmeyenler çeker misin diye ısrar ettiler. Ben de bilmeyenler için kendi bildiğim kadarıyla makroyu anlatacağım size. Çünkü bu serverda bot yok. Bot olmamasının sebebi de şu. Adam istiyor ki kardeşim sisteminizin başında durun. Oyununuzun başında durun. Bize oyun başında duran, oynayan player'lar lazım diyor. Şimdi sağ üstte görmüş olduğunuz ne diyeyim simgelerde makro adında bir yer var. Tıklıyorsunuz abi. Şunu kapatıyorum. Hepsini tek tek yapacağım. Şimdi misal Option PT diyor. Potion diyor. Potion zaten ayarlamayı size öğrettim. Petiniz varsa petinizi korumak için atak bedeli hepini işaretliyorsunuz. F2'ye koydum ben 0'a. F2'ye potu koydum arkadaşlar. Otomatikman köpeğe şey yapıyor. Can basıyor. Şimdi auto skill tıkladınız abi. Komple sildim burayı. Şimdi skill'lerinizi, hangi skill'leri kullanacağınızı sol klikle sağ tarafa atıyorsunuz. Sol klik. Bakıyorum. Bir de şunu kullanacağım. Bu kadar. Save'ledim. Buff'larıma geldim. Hangi buff'ları kullanacaksanız el yakmamız bu. İşte Winston'umuz bu. Buff'ımız bu. İkinci buff, kuş buff'ı, el yakma buff'ı. Bu kadar. Save'ledik. Burada ne varmış? Şu an burada bir şeyimiz yok. Geldik Auto Hunt'a. Auto Hunt'ta şöyle bir şey. Range yazan şey sizin hasar vereceğiniz alan. Ben onu 10 yapıyorum genelde. Berserker mod. No name'i alırsanız Berserker'i hiçbir zaman basmaz. Al yaparsanız bütün moblarda Berserker'i vurur. Ben şunu bir 2 dakika çalıştırayım. Çünkü bu başımıza artacak bunlar. Onları kessin. Mesela sadece Giant'ta Zerk kullanmasını istiyorsanız Giant'a tıklayacaksınız arkadaşlar. Onun dışında Zerk'ini full kullansın. Auto Resurrect dediği şey Return. Reverse Return'u nereye atsın? Misal veriyorum, siz girdiniz işte buraya saldınız botu. Bu öldü. Siz başında durmasanız bile burada Rev to Dead Deadlock'u işaretlediğinizde öldüğü yere otomatikman gelip kasmaya devam edecek arkadaşlar. İşte return çekme bölgesine gitmesini istiyorsanız bu sefer scroll diyorsunuz, direkt return bölgesine rev atıyor. Pardon, şu rev to recall lock dediğinizde return çektiği yere atıyor arkadaşlar. Nerede return çektiyseniz oraya gidip orada kasmaya devam ediyor.
Şimdilik bizim bu boşta dursun. Auto Revive. Bu da ne kadar süre sonra return atsın. Never'da şu an benim. Yani hemen atsın. <clears throat> Auto Repair kısmına şu an gerek yok artık zaten. Çünkü repairlenecek bir silah muhabbetiniz yok. Burada ben bir şey açmadım. Yani açılacak da bir şey yok burada. Geçiyorum ikinci sayfaya. Burada açacağınız tek şey Use Devil Ignore olacak. O da devilinizi otomatik basması için. Onun dışında Stronger Monster tıklarsanız canı yüksek olan, güçlü olan hangi yaratıksa ilk önce onu dalıp kesiyor. Ama şu an burada ona gerek yok. O yüzden açmıyorum. Save diyorsunuz. Burayı kapatıyorsunuz. Gelip şunun yanındaki şu off olan kılıca on diyorsunuz arkadaşlar. Sonra bırakıyorsunuz. Arkanıza yaslanıp keyfinizi çıkarıyorsunuz. Yani yapamayanlar olursa bana yazması yeterli. Yani bu videoda bu kadarlık. Yani bu video sadece makroyu anlattım. Onun dışında bilmek istediğim bir şey varsa söyleyin. Ben şimdi bu yeni hesabı sırf sizlere bir şey video çekip bir şey anlatmak için kasıyorum. Sizleri öpüyorum. Sağlıcakla kalın. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoların altında da yorum atarsanız neyle ilgili yani bir sorunuz varsa, işte oyunla ilgili bir sorunuz olursa, bilmek istediğiniz bir şeyler varsa bana yazın. Ben elimden geldiğince bilgilendirmeye çalışırım. Allah'a emanet. Kendinize iyi bakın.